Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle petim Ofya ile bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ofya ile bir gün geçireceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. O zaman evet, merhaba Ofya.
Merhaba.
Nasılsın bugün? Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi dedi çünkü iyi mi diyemiyor. Daha M'yi öğrenemedi.
Hı.
Arkadaşlar ona dün öğrettim konuşmayı. Zaten dün de arkadaşlar, yani dün de sesinde bir gariplik olduğunu fark ettim ama.
Hadi alışverişe gidelim.
Evet, Pet Shop'a gidiyoruz. Burada Pet Shop. Evet, burası Pet Shop. Gördüğün gibi her şey var.
Hmm, çok güzel.
Tamam, biraz daha sessiz. Ofyacığım neredesin? Gelsene buraya.
Aa, her yer mükemmel.
Neyse. Evet arkadaşlar, göz gibi Ofya. Bak burada ne kadar güzel şeyler var. Sana hangisini alalım?
Hmm, hepsini alalım.
Ama Ofyacığım biraz daha pahalı değil mi? Ofyacığım. <laughs> Sakin ol.
Hepsini istiyorum.
Tamam, sakin ol ya. Şundan alalım bak, senin gibi kedili. Allah'ın cezası ya.
Alalım.
Alalım alalım. Yalnız bu biraz pahalı değil miymiş?
Oo, çok güzel.
Hmm. Aldık Ofya, tamam aldık. E, hepsinden istiyordun ama. Değil mi?
Başka yerlere bakalım.
Tamam. Aa, buraya geçsek olur mu?
Hı?
Evet.
Aa, bunlardan alalım.
Arkadaşlar iyi ki geçtik ya. Ee, küvete gerek yok. Senin aslında evde bin tane küvetin var ama. Oo!
Aa, bunu istiyorum.
O elmasım gitti arkadaşlar. Bay onu pem pembesini alsaydım. Oo! Ama e elmasım yetmez.
Başka başka gezelim. Başka gezelim.
Evet gezelim.
Aa, mükemmel.
<sighs> Hangisini istiyorsun tatlım?
Pembe olanı, mor olanı, mor olanı.
Aa, elmasım yetmez ama bak beş elmasım kalmış.
Aa, o zaman pembe pembe.
Tamam, bu pembe. iki bin gitti arkadaşlar. Bu ne kadar da müsrif çıktı ya.
Hadi artık banyo istiyorum.
Tamam.
Çok kötü kokuyorum ya.
Zaten arkadaşlar koku bende. Nereden diyordum? Ben nereye kalp yapıyorum? Evet, banyo yap bakayım.
Hadi. Aa. La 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 la.
Oy of ya, çok kötüsün ya. Of ya, çok kötü gözük gözüküyorsun.
Aa, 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 aa.
Bak Ofya, balık sana benziyor.
Aa, alalım mı?
Aa, hayır, satılık değil o. Ay. Bu, bu ne biçim pet ya? Nefret ettim ya.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben arkadaşlar P K X'de bir yıldır oynuyorum ve de o, o, Ofya benim bir yıldır petim arkadaşlar. Çünkü, çünkü bu Ofya benim ilk petim arkadaşlar.
Alışverişe devam edelim mi?
Ay, keşke. Evet edelim bu sefer ama yani sana bir şeyler alalım mı üstünden mesela?
Hı.
Yani sen şu anda üstünde bir şey yok, hem soğuk, sen üşürsün.
Alalım alalım.
Evet arkadaşlar, iyi ki buradan alacağız ama. Hangisini istersin Ofya?
Hmm, yeşil şapka.
Yeşil. Ama Ofya bu çok paçoz değil mi yani?
Çok tatlı oldum ben.
Evet, aşağılara bakalım belki ne var. Oy buraları var. Evet, oralara bak. Ay, sen cadı mısın? Ay. <laughs> Bu ne?
Çok güzel oldu.
Neyse gözlüklere geçelim mi?
Geçelim. Ben bunu istiyorum.
Neyse.
Aa, çok tatlıyım.
Of ya, sen kızsın.
Hayır ya.
Of ya.
Of. Bunu istiyorum.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir şey almıştım. Onu göstereyim mi?
Göster.
Bak bu kalpli. Bak ya bu ya bu. Bak bu çok güzel olmadı mı?
Hmm.
Bu daha güzel oldu. Bunu mu istiyorsun? Evet.
Çok tatlıyım.
Evet. Arkadaşlar Ofya gerçekten. Ofya. Neredesin? Niye orada kaldın?
Hmm. Geziniyorum ben.
Geziniyormuş. Daha beş yaşında ya. Neyse. Hadi bir sevelim bakayım seni. Niye sevinmedin?
Of, fotoğraf çek. Fotoğraf çek.
Fotoğraf mı? Eh. Sen gözükmüyorsun. Ha, poz ver.
Hmm.
Tipe bak arkadaşlar ya. Kalpli gözlüklü Ofya ile bir gün diye etiket koyalım. O, değil mi Ofya?
Hmm.
Evet. Sana hangisini istersin etiketlerden? Hangisini istersin Ofya? Evet. E,
Bakıyorum, bakıyorum.
bakma.
Bu ne ya?
Kiraz. Evet. Kiraz kafalı Ofya oldu.
Mm-mm.
O. Yeter artık ya.
Sevmedim ya ben onu.
Her şeyi mi alacaksın ya? Aa.
Ben başka bir şey istiyorum.
Hayır. Bitti.
İstiyorum.
Bak vallahi vururum ha. Elimin tersiyle.
İstiyorum.
Aa, yeter ya. Elimin tersiyle şimdi sana bir çakacağım. Bak satarım seni ha. Ya! Bak kötü oldum şimdi. Param bitti zaten. Of ya. Bak of ya.
Bak Ofya.
Hı?
Ben videoyu bitireceğim senin yüzünden ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Çok kötüsün.
Ben Bay bay.
Çok kötüsün ya.